Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 3 yaşını doldurmuş bir kiraz ağacı budayacağız. Bu ağaç da geçen sene budanmamış. Sağlıklı bir ağaç. Ağaç budama mantığını tekrar burada bahsetmek istersek neydi? Bütün ağaçlarda asıl gaye, ağaca bir görsellik kazandırmak. Aynı zamanda hem gövdenin sağlıklı bir ağaç gövdesi ve sağlıklı ürün elde etmek. Bunu da dengeli bir şekilde yapmak için budama yapıyoruz. Aynı zamanda ağacımızın güneşi ve rüzgarı dengeli bir şekilde alması için yapıyoruz. Bu ağaç sağlıklı bir ağaç ama geçen sene budanmadığı için istihap hakkından daha fazla sürgün var. Şimdi bu sürgünleri seyrekleştirip ağacımıza bir şekil vermeye çalışacağız. İlk önce tabii şu araları bir boşaltacağız. Başta bunları boşaltacağız. Üst üste gelen ağaçlarımızı alacağız. Şöyle bakıyoruz. Efendim, şu ağaç sürüm kolaylığı da çünkü ağacın dibi çapa makinesine budandığı için geçmeyi zorlaştırmamak için biraz yüksek budamakta fayda var. Şimdi şurada bir boşluk var arkadaşlar. Burada bir boşluk var. Bu boşluğu şu sürgünle doldurmak istiyoruz. Bundan doldurmak için bunu biraz kısa buduyoruz. Bakın bu göz altta kalacak şekilde, buduyoruz ki şu şekilde gelebilsin ve burayı doldursun. Efendim zaten ağacımıza meyve durmuş. Üst noktalarda körelmiş, dikkat ederseniz artık sürgün yapmıyor. Meyve sürgünleri oluşmuş. Biz mesela şunu da kısa budayacağım. Biraz burayı doldursun diye biraz da bu şekilde bakın. Alt göz, alt çapraz göz ve gene 45 derecelik bir açıyla bunu kestik. Ondan sonra bunu kökten alıyoruz. Bunu buradan alabiliriz. Şimdi bu ağaç ve bu ağaç. Bu sürgün, bu sürgün. İkisi birbirini kapatıyor. Bunun yapraklandığını veya tekrar sürgün olduğunu düşündüğümüzde burayı kaplayacak ve buraya hiç güneş girmeyecek, hava sirkülasyonu da olmayacak. Dolayısıyla biz bunu buradan alıyoruz. Bunu alıyoruz.
Efendim, bunu da alıyoruz arkadaşlar. Hem ağacımızın açılması için, açılması açısından. Ben şimdi bunları dezenfekte ettim. Tekrar diğer ağaca geçerken dezenfekteyi yenileyeceğim. Bunu da büyük makasımızla buradan alıyoruz. Buradan alalım. Bakın bunlar da bu iki dal da üst üste geliyor. Bu dalımızı da alıyoruz. Bu dalımızı da alıyoruz. Şimdi eğer meyve fazla olmasını istiyorsak bu halde bırakırız. Ama biraz daha sürgün olmasını istiyorsak eğer, ben istemiyorum şahsen, burada yeter. Bunu bu şekilde bırakabiliriz. Şimdi burada iki dalımız var, çatal dal. Bu çok aşağı inmiş. Gene çapa makinesi kullanırken zor olacak. Bunu buradan alıyoruz. Bu tırnaklı geçen seneden bırakılmış. Bunu buradan alıyoruz arkadaşlar. Efendim söyleyeyim. Bu üste geliyor zaten. Üste geliyor. Bunu da buradan alıyoruz. Burada bir tırnak olmuş ve kuruma başlamış. Bakın gördüğümüz gibi. Aslında bu güzel bir açısı var. Tırnak kuruma, bakın kuruma burada olmuş. Dolayısıyla şunda bir şey gözükmüyor ve bunu alacağız. Bunu alacağız. Ondan sonra geliyoruz. Bakın arkadaşlar bu içeride kalmış gene. Burayı kapatıyor. Bunu da hiç tereddüt etmeden alabiliriz. Alabiliriz. Kısmı açıldı. Şimdi burada baktığımızda şurada bir ağaç var. Bir sürgün var. Bunu almamız lazım. Çünkü üst üste geliyor. Bakın. Burada bunu alacağız. Bunu da alacağız arkadaşlar. Bu da tabii bizim kontrolümüzde değil. Daha önce budanmış ve 3 tane ana gövde üzerine taçlandırılmış. Biz bunları modifiye edeceğiz. Yoksa hani baştan bir şekil budaması olsaydı ben bunu bu şekilde budamazdım işin açıkçası. Biz budanmış bir ağacı modifiye etmeye çalışıyoruz. Restore etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Bu içe geleni de alacağız. Şimdi burada arkadaşlar bakın burada bir çatal var. Hem burayı buna engel oluyor hem de bu lidere rakip oluyor. Bakın bu dışa açılmış bir ağacımız var. Bunu illaki buradan alacağız. Bunu buradan illaki alacağız. Şimdi bunu alalım. Ondan sonra devam edelim. Testeremiz vardı. Bakın. Bu ortayı açıyoruz arkadaşlar.
Bakın. Hiç bilmeyen, yani neticede hiç bulamadan anlamayan bir arkadaş da şu şekli gördüğünde evet bu oldu diyebilir. Bunu diyecektir. Şimdi ben ağaca çıkacağım arkadaşlar. Ağacın üst bölgelerinde de temizlik yapacağım. Bakın burada bir fazlalık var. Bunları alıyoruz. Bu kurumuş alıyoruz. Bunu almamız lazım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bakın güçlü sürgünleri bile ne kesebilirsiniz. Kesebilirsiniz kolaylıkla. Bunu belki bazı arkadaşlar testereyle kesmek zorundadır. Çatlatmamak için hafif büyüklenme ve bastırdığınızda bu güçlü olsa bile kesilebilir. Şimdi bakın bu da içeri gidiyor. Bunu buradan alalım arkadaşlar. Bu tarafa gitmesin. Bu bölge. Şimdi zaten şunların hepsi meyve tomurcuğu. Yani bu ağacın üst alımını, üst vurumunu yapmamak lazım. Şunun haricinde veya şunların haricinde. Çünkü oradan da bırakılır ama bunun hasat etmesi güç. Bu kontrollü şekilde buralarda olması lazımdı. Biz gene bunları buralardan kontrollü bir şekilde ağacı kısaltma yoluna gideceğiz. Çünkü şimdi ağaç böyle olunca arkadaşlar hem ilaçlaması zor oluyor, hem bakımı zor oluyor, hem hasarı zor oluyor, hem de budama maliyeti falan artıyor. Yani siz daha oradan daha fazla ürün almak isterken daha çok masraf ediyorsunuz ve aldığınız ürünü değmiyor. Dolayısıyla ağacı biz şimdi restore edeceğiz. Buralardan kısaltmaya başlayacağız. Şimdi buradan keseceğim. Buradan bir taç oluşturacağım. Neden? Şu bir avuç içi 4-5 göz yolu batacağım bunları ben. Yeşilken de yolacağım. Burasında işte burada bir taç oluşacak. Bir taş da burada oluşacak. Burada boşluk kalacak. Şimdi şurada zaten bir taş var. Şurayı da çok boş bırakmamak lazım. Bu da kalsın. Güneş tamamen içeriye girmesin. Bakın bir tane örnek vereyim ben. Testereyi bir almamız mümkün mü? Dur ben alayım. Alayım.
3 yaşında bir ağaç ama dayanabiliyor. Şimdi buradan bir taç oluşturacağız. Bakın arkadaşlar. Burada bir taç var. 1, 2 karışlık bir mesafeden ne yapıyoruz? Gene bir taç oluşturuyoruz. Veya bir karış mesafe, 1,5 karışlık mesafeden. Şimdi burada göz var. Şuradan keselim. Biraz mesafe artıralım. Şuradan 1, 2, 3, 4 tane göz var. Ona göre bir şey yaparız. Tabii yüksek olduğu için çalışmamız biraz sıkıntılı oldu. Evet. Şimdi burada bir, yani bu neticede bu lider olacak. Biraz içeri gelelim. Bu lider olacak. 1, 2, 3, 4 tane göz. Şu gözleri köreltebiliriz. Özellikle yazın gelip tekrar patlayabilir kısmen de olsa. Bunları gözeteceğim. Birinci taç, ikinci taç, üçüncü taç bitti. Yani aynı şekilde artık dördüncü taca ihtiyaç yok. Şimdi bunu da aynı inmeden bunu da aynısını yapayım arkadaşlar. 1, 2 karış. Bunun lider dışarı gelecek pozisyonda yapalım. Evet. 1, 2, 3, 4. Bunları yolabiliriz. Evet. Bunları yolabiliriz. Şimdi aynı şekilde bir de burada var. Burada arkadaşlar yalnız bu ağacımız meyveye durmuş. Meyveye durmuş. Bunu buradan keseceğim. Bunu da buradan keseceğim. Yukarı verecek veya burada üçgen kesim yapacağım. Veya masaüstü kesim yapacağım. Buradan güçlü bir sürgün çıkacak yukarıya. Diğer zaten kökten gelmiş. Ucunu kestiğimde arkadaşlar bunlar meyvelerin ucunu kestiğimde sürgün olacak. Sürgün olacak. Bakın bunda üçgen kesim yapıyoruz. Buradan güçlü bir şekilde lider gözü çıkacak. Şimdi bunu da alalım.
Buradan bunu alalım. Bunun uzamasını istemiyoruz. Eğer ileri sürgün verilmesini istemiyorsak yan sürgünlerin bittiği noktadan kesersek artık onlar meyveye durur. Sürgün olayı biter. Mesela bunu da keselim. Bakın bunlar meyve gözleri. Sürgünümüz artık durmuş olacak. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Bu dalın temizliğini de yapalım. Bunu da aldık mı? Sanırım bunu da alacağız. Bir de aşağıdan bakayım. Almamız gereken başka dal var mı? Evet. O kopmuş, onu alacağım. Şu anda 3 yaşındaki bir ağacımızı şekil budaması yaptık. Aynı zamanda kısmi olarak da meyve alacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.